Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle patates püreli tavuk sote yapacağız. İlk olarak dört adet orta boy patatesimi soydum arkadaşlar. Haşlanması için ocağıma alıyorum. Patateslerimiz haşlanırken arkadaşlar biz de tavuklarımızı pişiriyoruz. Yarım kilo tavuk göğüs eti kullandım arkadaşlar. Çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Tavuklarım sulandı arkadaşlar. Suyunu çektikten sonra yağını ilave edip kavuracağım. Tavuklarımın suyunu çekti arkadaşlar. Üzerine sıvı yağımı ilave ediyorum. Doğramış olduğum yeşil biber ve soğanımı da ilave edip güzelce kavuruyorum arkadaşlar. Biber ve soğanlarımız kavruldu arkadaşlar. Üzerine yapmış olduğum konserve domatesimi ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir yemek kaşığı da domates salçam var arkadaşlar. Yaklaşık beş altı dakika daha pişirip altını kapatacağım arkadaşlar. Şimdi patates püremizi yapmaya geçebiliriz. Patateslerimiz haşlandı arkadaşlar. Şimdi hiç topak kalmayacak şekilde patateslerimi eziyorum. Patateslerinizi sıcak sıcak ezerseniz daha kolay ezilir arkadaşlar. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tereyağımı alıyorum. Bir çay bardağı sütüm var arkadaşlar. Yaklaşık bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve karabiberimi de ilave edip tekrar ezeceğim arkadaşlar.
Patates pürem hazır arkadaşlar. Şimdi borcamımın tabanına yayıyorum. Üzerine tavuklarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Üzerine kaşarımızı da ilave ediyoruz arkadaşlar. iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.